Arkadaşlar İskilip'in köyündeyiz. Görüyorsunuz her taraf yemyeşil. Maşallah akşam güneşi, güneş batmak üzere. Biz de annemle ot toplamaya geldik ekin içinde. Yemlik ve mancar varmış. Şimdi sizlere onu göstereceğim nasip olursa. Evet. Anne topluyorsun da ne topluyorsun? Göster bakayım.
Mancar, mancar. Dur.
Yani hazine bulmuş gibisin yemin ederim. Göster elini. Buna nasıl oluyor anne? Ne yapıyorlar bununla?
Bunu suyla haşlıyorsun, yumurtayla kavuruyorsun.
Sonra da yiyor.
Sonra da yiyorsun.
Çiğ yenmiyor mu?
Sarımsaklı yoğurt da yapıyorsun, üstüne döküyorsun.
Çiğ yenmiyor mu peki?
Yenmiyor bu çiğ.
Anladım. Sen şu poşeti alır mısın anne?
Yıkamak lazım.
Ben yemlik toplayacağım. Sen onu topla. Arkadaşlar bakın burada bir tane yemlik var. Da iki tane yan yana. Hatta üç taneymiş maşallah. Üçü de genç. Gayet güzel. Ben yemlik topluyorum, annem de artık ne toplarsa toplasın.
Mancar. Tam de mancar topluyorum.
Gel gel. Yani gelmiyor musun? Hiç, ot topluyoruz. Burada bir yemlik daha bulduk. Maşallah ya yemlik.
Ben şimdi senden uzaklaşırım. Poşetin gibi beni nereden bulacaksın?
O zaman benden uzaklaşma anne.
Bırakayım yani.
<laughs> Hayır bırakma. Atalım şunun içine. Arkadaşlar yani burada o kadar çok yemlik var ki. Hem de taze. Hangisini alacağımı şaşırıyorum bazen ya. Karar veremiyorum. Hiç alamıyorum o yüzden. Şöyle bakın. Evet, burada bir tane daha var. Görüyorsunuz. Bu yemliklerin isterseniz çiğ tüketebiliyorsunuz, isterseniz salatasını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yemlik otu burada biraz daha tabii değişik ama gayet güzel.
Şunlar pek güzel lan Selçuk.
Hani anne şu mu?
Aha, orada güzeli var bak.
Epey yaptın benim.
Yani çok da yapamadım. Sen yine gördüğün alan ne? Evet, yanıma <laughs>
<laughs> Her zamanki gibi. <laughs>
eşimi de aldım. O da faydalansın bundan.
Bensiz. <laughs> Evet, gösteriyorum. Topladıklarımız.
Evet, bayağı toplamışız ya.
Aynen.
Ben başına otursam 5 dakikada yerim onu galiba. O yüzden biraz daha toplayalım.
Aynen öyle. Sevgilim buradan nasıl bulacağız otun içinden? Her yeri aynı ot.
Yani bu az önceki tarladan farklı bir tarla burası yahu.
Burası bizim burası.
Burası bizim tarla çünkü.
Ha, burası bizimmiş.
<laughs>
Evet, gerçekten farklıymış. Burada hiç yemlik adına bir şey yok gibi duruyor.
Bak bizimki nasıl boz. Aynen hiçbir şey yok.
Aynen ha. Tarla bitmiş resmen ya. Yani tarlada ot yok ya.
Kurumuş kurumuş bizim tarla.
Böyle bir şey olamaz.
<laughs> Ektikleri ekim bile kurumuş.
Bak burada ebe gümeci var.
Hani
Ama o kadar bebek ki yani.
büyüyememiş.
Daha büyüyememiş yani. Ebe gümecinin ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Herhalde anlatmaya gerek yok.
Zaten aynen sen herkesi ilgilendirir.
Aha ebe bak şurası alınabilir. Bu ebe gümeci. Al sevgilim. Minik kuşumuza bir lokma olur o.
Daha ya şu da var. Niye yiyecek şu an yani yok şey.
Öyle mi diyorsun?
Ya sen de anne hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Sana ot beğendiremiyoruz.
Yiyecek mi?
İyisini bul o zaman.
Hatı kesin hatı.
Yani bebem yemezse ben yerim.
Arabayla
Ki muhtemelen ben yerim. Anne şunlar sarımsak falan mı?
Bekle bekle.
kargası var.
Lan beni niye? Bekleyin, geliyorum ben.
Şu efelek otunu tanıtalım gel.
Geliyorum. Nerede hani?
Evet.
Ha evet.
Burada efelek otu var. Her yerde var daha doğrusu. O kadar çok insanlar artık toplamıyor yani.
Bunu biz hiç toplamıyoruz zaten. Sadece kuşla ama civcivler yemek için topluyorduk önceden. Artık onu da toplamıyoruz.
Peki insanlar yemiyor mu bunu?
Yok hiç. Bunun sarmasını falan yapıyorlar ya.
Ha.
Öyle hiç bizde adet yok.
Ha, normalde yeniyor ama siz yemiyorsunuz.
Aynen.
Siz zaten değişiksiniz yani o konularda.
Gelip kayalı bir çanta toplamış da gitti ya.
Bizim köylüler bu otu pek yemiyor.
Yani bana ot olsun her şeyi yerim. Bunlar ot beğenmiyor ya.
Gülistan istedi besbelli.
Yalnız bu tarlalarda yemlik adına hiçbir şey yok anne.
Aynen, burası biraz boz değil ama bizim aradığımız ot
Yani.
Oralarda
geniş alandan al.
Evet.
Bütün yeşillikleri göster köyümün yeşilliklerini göster millete.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Aynen. Yine de ben anlatayım ya, ne olur ne olmaz. Anlamayan arkadaşlar varsa.
Tanımayan.
Mantara baksana hatun gelin mantara bak.
Arkadaşlar tarlada gerçekten tarlada yürür gibi yürüyoruz. Ot mot yok ya. Diğer tarlada
Daha çok biliyorum.
dursaydık poşeti doldurduk ama.
Şu otu tanıttın mı annemin topladığını? Mancar mıydı anne? Pancar mı? Mancar.
Evet, burada mancar otunu tekrar tanıtalım. Bakın otun kendisi böyle.
Annem de bıt bıt böyle tavuk gibi.
Yemesi çok güzel bunu.
Yemesi çok güzelmiş.
Nasıl yaptığımızı anlattın mı? Bir daha haşlıyor.
Hadi bir de sen anlat. Belki senin yorumun farklıdır.
Annem anlattı mı?
Anneminki farklı. Bak sen şundan anlat gel. Şu da mancar galiba.
Evet.
Ben bile tanıdım yani.
Artık tanıyor aynen. Annem şöyle mi topluyor?
Allah annem bilmiyor.
<laughs> Annem kökünden alıyordur kesin.
Yani alıyor ama ne alıyor bilmiyorum.
<laughs>
Göbekliğini alma.
Vallahi alıyorum anne ya rastgele.
Neyi yapılıyor hatun bunun? Anlat bakayım.
Sevgilim bunu böyle şey yapıyorsun, suda haşlıyorsun.
Heh.
Ondan sonra suyunu sıkıyorsun.
Sonra içiyorsun suyunu.
<laughs> Hayır yok. Sonra bunu bir hafif tereyağı ve sıvı yağda kavuruyorsun böyle. İstiyorsan içine yumurta da koyabilirsin. Sonra kavurduktan sonra da sarımsaklı yoğurt döküyorsun.
Sarımsaklı yoğurt koy.
Efsane oluyor.
Peki ben bunu yiyor muyum? Hiç yedim mi?
Sen daha hiç yemedin, tanımadın bunu.
Anladım. O yüzden toplamana gerek yok. Ben hiç yemediysem bu güzel bir ot değildir muhtemelen.
<laughs> Sevgilim ama sen bilmiyorsun ki bunu. Bak yiyince göreceksin.
Ya bir ara ama annem getirdi sanki beğenmedim ben.
Hayır, hiç getirmedi.
Ne zaman?
Neyse o zaman akşama bir mancar otu yapın da o zaman bir yiyelim.
Yanlışın var. Pancar yapak mancar.
Takipçiler de paylaşalım yapılmış halini.
Tamam.
Görsünler bari.
Ama şey böyle küçük küçük kıyacağız bıçakla. İyice incelteceğiz. Ondan sonra yapacağız.
Peki o zaman görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Arkadaşlar burada efelek otu var.
<laughs> Şu belki şey diyorlardır.
Sarması yapılıyormuş.
Bunu çok sevenler şu efelekleri de toplasalar da bize verseler.
Kesin diyorlardır ama biz almıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Hiç gerek yok. Ben yemlik arıyorum ama yemlik diğer tarlada kaldı. Yarın gelip toplarım ben kendi başıma ya. Bunlarla ot toplanmıyor ki. Biri bebem uyanacak diyor.
Ağlar.
Birisi mancar diyor.
Aynen.
Mantara gitti.
Mantara mı gideyim? Mantar var da ben mi gitmiyorum anne?
Bu melek mantarı bulsa gitseydi.
Ya nerede?
Şu orman yandıydı ya, o tarafa git işte.
Çıkmış mıdır?
Çıkmış bilmiyorum. Toplamış herkes.
Doktor çıkmıştır ya hadi ya.
Ne zaman toplamışlardır?
Dün bir tane şey geldiydi ya evimize misafir.
He, yeni mi toplamışlar yani?
1 milyarlık mantar satmış, oradan toplamışlar. Sevgilim farkında mısın?
Gerçekten.
Kendi kendime yemlik otu buldum.
Vallahi gerçekten ilk defa kendi kendine bir ot buldum benden ayrı.
Yani buldum kendi kendime. <laughs>
Tebrik ediyorum seni ya.
Teşekkür ederim canım.
30 yıllık köy hayatında ilk otu benle topladın.
Aynen.
Ha burada da var sevgilim, bunda.
Sen göstermeden buldum farkındaysan.
Bak. Evet iki tane.
Ha evet.
Bunları da al. Bir de elindekileri göster.
Dur. Şuradakini de göstereyim.
Bak bu tarlada farklı bir tarla belli yani.
Bu da böyle.
Burada değişik otlar bulmaya başladık.
Şu
Aa, burada şu ne sevgili?
ya sarımsak ya başka. Ben öyle tahmin ediyorum. Yabani sarımsak olabilir.
Annem karga soğanı dedi ya, o mu?
Karga soğanı mı?
He.
Kargalar mı yiyormuş?
Ne bileyim.
Anneme bak, annem uçtu gitti ya, yemin ederim.
Annem bir oradan bakıyor bir oradan, nasıl bakıyorsa.
Yani kadına bir ot de bir mantar de durmuyor. Zorla getirdim buraya. Şimdi beni bırakıp gidiyor yani.
Şimdi şey diyorlar ya, gelin kaynana toprağından olur diye. Bizde tam tersi. Damat kaynana toprağından olmuş. <laughs>
Aynen. Bak mancar değil mi?
Aynen.
Aynen ama almayayım mı diyorsun?
Çünkü o göbekleşmiş artık. Tohumlanmış.
Şurada da var.
Neyi var?
Mancar.
Sevgilim annem almadıysa boş ver. Demek ki iyi değil.
Annem buradan geçmedi ki alsın.
Annem almadıysa boş ver geç diyor.
Sevgilim şu yan tarlaya geçelim. Bu tarlayı beğenmedim ben.
Sevgilim tarla tükendi.
Yemin ediyorum var ya, her tarafta yemyeşil. Mis gibi şöyle. Görüyorsunuz. Harika ya. Buraya ilkbaharda geleceksin zaten. Başka da gelmeyeceğim bir daha.
<laughs> Bir daha da vuramayacağım bu köye.
Aynen, bir daha uğramayacağım buraya.
<laughs>
Bir de meyveler olunca geleceksin. Armut, kiraz falan.
Yazın aynen.
Sonra topuklayıp gideceksin. Kışın falan hele hiç gelmeyin arkadaşlar. Yollar kapanıyor. Bakın burada yemlik var. Ben de alayım bari. Hadi, çok ısrar ettiniz. Taze taze.
Ver.
Yani
Bu ota çok benziyor ki zaten yemlik. Yani bulmak çok zor o yüzden.
ben bulurum. Bak mancar. Güzelce. Ben bile öğrendim mancarı ya. Anne bu tarlanın sahibi kim?
Şu evin sahibi.
Sizin mi?
Yok değil. Bizimki şuranın arkası.
Adam çifteyle kovalamasın bizi. Kovalamaz mı? Kovalarsa seni gösteririm.
Ben bilmiyordum dersin çıkarsın şimdi.
Ben bilmiyorum. Aa, orada derim. Bir şey yapacaksa sana yapsın. Ne yapayım? Ben çok gencim canım. Bak buralar hep mancar.
Öyle bu mancar tarlası demek ki burası.
Ya burası yemlik tarlası değil. Yani mancar tarlası. Bak buralar ufak ufak bir sürü var. Ben görüyorum. Aa bakın arkadaşlar.
Sevgilim bir de olmuşsa.
Bebe uyanırsa uyanmış olur. Bak şu kenarda çok güzel var. Şuralarda.
Yani evleneli 5 yıl oldu anne. Dilinizden Davutlu düşmüyor. Bir kere götürmediniz oraya. Davutlu da Davutlu.
Yarın da böyle olursa gidelim.
Tamam, yarın Davutlu'ya pikniğe gidiyoruz o zaman.
Tamam. İnşallah.
Arkadaşlar yarın Davutlu'ya pikniğe gitmezsek anneme bir ceza verelim.
Hava iyi olursa gidelim. Hava kötü olursa.
Hava kötü olursa gitmeyiz. Doğa kuşum gidemez zaten. Ama hava iyi olursa gideceğiz. Akşama da bu mancar otunu yapacağız. Sevgili takipçilerim, sizlerle en son halini paylaşacağız.
Eşyadımla.
Bakalım beğenecek misiniz?
İnşallah yapabilecek kadar buluruz da.
Annem poşeti doldurdu. Kafayı mı yedin?
Bakayım anne.
Yemin ederim var ya. Az sonra bizden yedek poşet istemezse iyi.
Anne aynen şunu verek. Anneme de bunu da doldursun.
Hani göster anne poşetin içine. Bak şura hep mancar dolu. Ben bile öğrendim ya. Çiğ yenmiyor mu anne bu? Ha? Yani şimdi ben başka bir yerde bulsam bu otu tadına bakarak anlarım anca.
Çiğ yenmez bu.
Ne olur
Çiğken de bir tadı vardır canım. Şu değil mi?
Al da iyi bakayım.
Toplamışım der. Haygarı der sana.
Şu yemliği de al.
Bilmez ki benimkiler. <laughs>
Arkadaşlar bu otun tadı böyle Navruz çiçeği var. İlk Mart'ta çıkar. Mart Nisan'da.
Ona mı benziyor?
Onun tadı gibi. Güzel yani.
Yenilebilir.
Yenilebilir kesinlikle.
Şunu mu diyorsun?
Evet, evet yemlik değil.
Tamam.
O soğan.
Şurası da bizim tarla. Bakalım bakayım burada da pek oluyordu.
Anne yani köyün yarısı sizin galiba. Yani bizim yani daha doğrusu. Yani hangi tarlaya desem,
Burası bizim, şurası dayım günüm. Biz ekiyor.
hangi tarlayı sorsam bizim tarla diyorsun. Ama nerede cılız tarla var o bizim çıkıyor.
Aynen aynen. Bir bak bizim tarlaya hiçbir şey yok.
<laughs> Aynen
Buna biz yulafı daha geçen ektik.
<laughs>
otlar da yeşermemiş bile.
Bunu yulafı geç ektik geç.
Yani şu yüz tarla bizim değil. Yarım metre ot var. <laughs> Bizim burası yemin ederim var ya.
Bırak.
Şimdi bak bunu kuzun ektiler de Ekim'de. Bunu Mart'ta ektik daha.
Ha öyle mi? Tamam. Peki anne. <laughs>
Bu yulaf, o buğday.
He ondan.
Tabii.
Yoksa sizin tarlalarda bir sıkıntı yok yani. <laughs> Peki. Öyle olsun. Şu efelek otu da ayağıma dolanıp duruyor. Yemin ederim var ya. Onu da şimdi alıp tadına bakacağım.
Burada çok fazla var.
Ankara'da olsa herhalde millet birbirini yer. Ben al.
Özge'ye selamlar. Özge izleyecektir illaki. Özgeciğim istiyorsan toplayayım getireyim efeleklerden.
Ama sen bu videoyu izlerken artık
<laughs> Artık Ankara'da ve toplamamış olacağız. <laughs>
<laughs>
Şimdi izleyemez mi?
Şimdi izleyemez çünkü ben bu videoyu kim bilir ne zaman atacağım YouTube'a.
Şimdi hatta öyle misin?
Şimdi nasıl atayım anne, düzenlemeden, kırpmadan.
Bilgisayarı yanında yok ki.
Bilgisayar yok.
Bu yanda yokmuş.
Anne burası zaten kupkuru, görmüyor musun?
Anne sen buraya bizi bilerek mi getirdin?
Yok yavrum, her sene oluyordu.
Her sene bu sene o yok işte. Derken annem gene bak şurada da var. Hem de tazecik. Bakın şu ot arkadaşlar. Otu gösterirken annem yalnız var ya öyle bir alıyor ki çekil oradan der gibi.
Bak burada da var. Bu yana dolanma.
Yani otu tanıtmaya bile fırsat vermiyor. O derece hastası ya.
Dolaba koydum de 9-10 poşet.
Oo.
Dolaba 9-10 poşet koydun. Vallahi anne niye 15-20 poşet koymadın? O sana yetecek mi?
Biz bunu bekliyoruz yavrum.
<laughs> Biz de hiç yemiyoruz vermediğin için. Verseydin biz de yerdik.
Bir sefer götürün işte.
Arkadaşlar ilk defa değişik bir ot bulduk.
Burada. <laughs> Yoksa bildiğiniz ot.
Bu otun adını biliyorsanız İç Anadolu'nun her tarafında oluyor zaten.
Sürekli topluyoruz.
Burası da Çorum. Burada da var. Burası tabii Karadeniz ama olsun. Ormanlık köy. Al sevgilim.
Alıyorum.
Burada da bir tane çekirge var.
<gasps> O çekirgeyi gitsin, ondan sonra alayım.
Aman diyeyim çekirge <laughs> yiyiverir seni.
<laughs> Aynen, çok korkuyorum ben. <laughs>
Şöyle alayım ben. Biraz
Üstüne sıçrar sevgilim, içine gelir.
ya sanki yılan arkadaş yani. O alt tarafı çekirge. Bu otun adı
Karavuk.
karabuk, karakavuk ya da karaabuk ya da karavuk, daha kaba ismiyle ya da çıtlık arkadaşlar.
Karavuk.
Hangisini beğenirseniz onu sahiplenin. Arkadaşlar burada da madımak otu bulduk. O kadar çok ki yani anlatamam. <laughs> Kimse de toplamıyor. Bakın büyük büyük olmuş. Bak burada da var. Bak bedeni kırmızı kırmızı. Madımak.
Biz onları toplamak için Ankara'da kaç kilometre gidiyoruz?
Oh. Şundan var ya 2 dakikada toplayayım poşeti doldururum yani. Ama buralarda hiç toplamıyoruz. Isırgan otu arkadaşlar, bunun böreği yapılıyor, yemeği yapılıyor. Çiğ de yenilebiliyor ama biraz ısırıyor tabii ki. Adı üstünde ısırgan. Şu ileride de ebem gümeçleri var. Onları da göstereyim size. Bunlar da ebe gümeci. Türküsü de var. Son zamanlarda meşhur oldu. Samsak döveci diye. Gayet güzel görüyorsunuz. Bunları direkt alıp yiyebiliyorsunuz da arkadaşlar.
Köy manzarasını da gösterelim. Orman köyü. Eve doğru gidiyoruz. Yavaştan.
Ne diyorsun Hamide buna? He benim.
Yani yolun kenarlarının arkadaşlar görüyor musunuz? Şu ot gibi görünen şeylerin hepsi madımak. Hem de büyük büyük olmuş. Yani kimse de toplamıyor. Çok ilginç.
İşte biraz duracağım da gideceğim. Çok değil.
Yani yol kenarlarında olduğu gibi madımak var ki köylüler hiç toplamıyor. Bunlar başka yerlerden topluyorlar muhtemelen. Aman gel gir.
Kareye gireyim ben de.
Aynen. Evin yolunu tuttuk. Tabii ben ceketim ve takım elbisemle ot toplamadan geliyorum arkadaşlar.
<laughs> Yine.
Hiç istifimi bozamam yani.
Aynen. Artık sen onunla bütünleştin sevgilim.
Tabii ben ota, mantara, her şeye takım elbisemle gidiyorum. İskarpinlerimi de giyiyorum.
<laughs> Tıkı tık.
Aynen.
Araba
Hüseyin araban ateş ediyor ya.
Maşallah diyelim.
Maşallah maşallah. Vallahi. Yeni gibi.
Pastacılığa yaptım. Kaç paraya haberim var mı?
Öyle mi? Kaç paraya?
<laughs>
Arkadaşlar görüşürüz.